onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa doksan üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz otuz birinci Divan-ı Lügatit Türk'ten alınan bölümde geçen, böylece her boyun dili bende en mükemmel şeklini buldu cümlesinde altı çizili bölüm bir isim tamlaması örneğidir. İsim tamlamalarında bir tamlayan bir de tamlanan olmak üzere iki unsur vardır. Altı çizili tamlamada boyun kelimesi tamlayan, dili kelimesi ise tamlanandır. Buna göre Divan-ı Lügatit Türk'ten alınan bölümde isim tamlaması örnekleri bulunuz. Bulduğunuz örneklerin altını çiziniz. Cevap: Onların ülkelerini ve bozkırlarını. Türk, Türkmen, Oğuz, Çigil, Yağma ve Kırgızların lehçelerini. Allah'ın yardımı. Dilin tamamı. Hemze kitabı. Allah'ın yazılışı. Salim kitabı, iki. Aşağıdaki metinde geçen noktalama işaretlerinin kullanım amaçlarını aşağıdaki şemalara yazınız. Cevap, parantez. Açıklamalı bilginin başına ve sonuna şapka, yabancı kökenli sözcüklerdeki A harfine ince ve uzun A şeklinde okunmasını sağlamak nokta, yargısı biten cümlelerin sonuna. Kaşgarlı Mahmut, Edip Ahmet Yükneki ve Hoca Ahmet Yesevi'nin biyografilerini araştırınız. Araştırma sonuçlarınızı kısaca yazıp sınıfta paylaşınız. Cevap: Kaşgarlı Mahmut fikri ve edebi yönü kişiliği İslami dönem ilk eserlerinden en önemlisini kaleme almıştır. Eserini Arapça olarak kaleme almıştır. Bu durum onun Arapçayı iyi bildiğinin göstergesidir. Yaşadığı dönemin kültürünü yansıtmış ve günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Türk, Türkmen, Yağma, Çiğ, Kırgız gibi Türk boylarını dolaşmıştır. Türkçenin ilk dilbilimcisi ve etimologudur. Edip Ahmet Yükneki'nin edebi yönü, kişiliği İslami dönemin ikinci eserini yazmıştır. Eserini didaktik tarzda yazmıştır. Eserinde hem dörtlük hem de beyit kullanmıştır. Eseri dilbilim açısından önemlidir. Ahmet Yesevi'nin fikri edebi yönü, kişiliği hikmet tarzı şiir geleneğini başlatmıştır. Eserini didaktik tarzda kaleme almıştır. Dini tasavvufi halk şiiri onunla başlar. İlk mutasavvıf olarak Yesevi tarikatını kurmuştur. on. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa doksan üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.